Bugün Minecraft'ta çok verimli bir gardiyan farmı yapıyoruz.
Gerildim.
Birçok kez öldüğümüz ve çok eğlendiğimiz yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz.
Sıçtı.
Craftopia'nın yeni bölümünden herkese selamlar. Arkamda gördüğünüz gibi bir köpek ailesiyle birlikteyim. Bunların hepsi benim. Video arasında almıştım sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ee, burada da <laughs> Drake'nin köpeklerinden birisi öldü. Benim köpeklerim. Aha, şu, şu arkadaşımız onu öldürdü. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, hatırladığınız üzere bir önceki bölümümüzde bir zombi farmı yapmıştık. Bugünkü bölümümüzde ise gördüğünüz gibi ben e, video arasında elmas kazmama büyü bastım. Aynı zamanda da kılıcıma büyü bastım. Fakat şu anda bu zombi farmı birazcık yavaş. Evet biliyorum, çok yavaş. on dakikada, yirmi dakikada otuz seviyeye ulaşıyoruz. Ve bugünkü videomuzda ise gençler bir gardiyan farmı yapacağız. Evet, doğru duydunuz, gardiyan farmı. Bu gardiyan farmı hem bizim yemek sorunumuzu çözecektir. Gördüğünüz gibi çok az bir yemeğimiz var. Hem X P sorunumuzu hem de bize çok güzel bloklar sağlayacaktır. O zaman <laughs> Driki de buraya geldi. Hoş geldin. Hoş geldin Driki, hoş geldin.
Hoş buldum hocam sonunda.
Evet.
Bitti mi?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Öncelikle ilk yapmamız gereken şey Nether'a gidip birazcık ruh kumu toplamak. <laughs> Birazcık dediğim ise yaklaşık olarak bir beş yüz altı yüz tane falan. Bu gardiyan farmı bizi çok fazla uğraştırmayacak. Kolay bir gardiyan farmı yapacağım. Aslında kolay değil de birazcık zor olacak ve X P'li olacak. iki dakika içerisinde minimum olarak iki dakika içerisinde bizi otuz seviyeye ulaştıracaktır. Bak bak ne yapıyor arkada. Tiplere bak. Ya git ya, videomu bölme ya.
<laughs> Aa,
Ee, evet, onu da kovduğumuza göre. Bak bak ne yapıyor. Okum da yok ki. <laughs> Onun da oku yok. <laughs> Neyse. Şimdi ruh kumlarına ihtiyacımız var. Blaze avlayacağız. Blaze'lerle birlikte görünmezlik iksiri yapacağız. Çünkü bildiğiniz üzere bu gardiyanlar, daha doğrusu bu balık adamlar diyeyim, her neyse bunlar bizi öldürüyor. Eğer görünmez değilsek çok fazla vurabiliyorlar.
Mahmut abi yok oldu lan.
bizi duymamak için.
Ha buradaymış.
La gidirler. <laughs>
Abicim ne diye bir tuş var. Sessiz sohbeti kapatıyor komple ama.
O zaman çok fazla uzatmadan materyal arayışına ve farmın yapılışına birlikte geçelim. Aynı zamanda da biraz da sohbet edelim. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle Nether'ımıza geçelim. Bir kale bulacağız. Bak gördüğünüz gibi bakın. Bakın gördüğünüz gibi herkes daha yeni alıyor bu başarımı. Ve
Bu ne lan?
Ölüyoruz.
geldiğimiz gibi Ghast'ın saldırısına uğruyoruz.
Ölüyoruz harbiden bu ne? Tamam gitti gaz.
Öncelikle gidelim bir e, Nether Fortress bulalım ya da ne yapalım? Ruh kumu mu toplayalım?
Nether Fortress bence ilk.
Ruhkumu bulabiliriz.
İlk gören Nether Fortress olsun bence. Görünmezlik iksiri daha önemli.
Beyler benim yamağım yok ya.
Almışım
Yamağım yok. Yamak lazım bana.
Niye ben yemek dağıtışını arkadaşlar? Niye hiç yemeğiniz yok ya?
Biz fuçkiriz.
Bende de yirmi iki tane falan var.
Fuçkiriz biz.
Dur hepsini atmayayım da. Bana da lazım. Ee, evde köpekler bekliyor.
Tamamdır.
Hadi gidelim.
Ben bir Fortress bulayım önce.
Dur.
Daha sonra videoya devam edelim. Olur mu?
Kapanmadı bir türlü.
Ya, ba- bayağı bir uzun sürecek çünkü Fortress'ı bulmam. Hadi görüşürüz.
Ha, buradan bas.
<laughs> Ghast'la savaşıyoruz şu anda. Helal lan. <laughs> Tamamdır. Evet.
Abi ben o lav kısmında altıma sıçtım birazcık.
Gençler kendisi az önce on kere lava düştü de ona yapma dediğim halde.
Yokumu buldum.
Neyse. Oraya kayda alamadım büyük ihtimal.
Toplamaya başlayalım mı? Abi nereye? Bir de kaç tane lazım pardon?
Şöyle gençler biz e, ruh kumu topluyoruz da.
Ha yedi yüz değilmiş lan. dört yüz seksen ikiymiş. Güzel o zaman.
Aynen bize dört yüz seksen iki tane ruh kumu lazım. Şu an onları toplamaya çalışıyoruz.
Eski farmda mı yedi yüz gerekiyordu? Bir şey de yedi yüz gerekiyor gibi hatırladım ben.
Ee, sanırsam sanırsam bir öncekindeydi.
Olabilir. Gerçi onda çok fazla da iskele gerekiyordu.
Aynen öyle. Ruh kumları da burada kuruttuk.
Yukarıda var abi.
Aynen yukarıda var, güzel. Gidelim şöyle yukarı. Yukarıdan da toplayalım.
Adam bir şey olabilirim.
Evet gençler beş bulduk, kaydı açalım dedik de.
Bir anda jumpscare gibi geldi o da ya.
<laughs> Arkadaş ölüyordu az kalsın.
Bu Minecraft bunu bilerek mi yapıyor ya?
Bence de. Aa kaç. <laughs>
Tamam aldım altını, gidebiliriz.
Aa.
Bence bugünlük bu kadar. <laughs> beş yeter. Hadi gidelim.
Evet, evet. <laughs>
Oo yetmezmiş abi.
Ya ya bak, macera aramayalım. İşimizi yapalım.
<laughs> Tamam altını alıp gideceğiz ya, ne olacak? Ama abi sen beni ölüme sürüklüyorsun bildiğin.
Ee, bin, bin, <laughs> bin netherite template güzel olurdu aslında.
İzliyorsun orada. Çok güzel olurdu da. Allahu Ekber abi kaç. Atlama abi, sakin <laughs> ol.
<laughs>
Fikrinden kaçacağım diye lava düşme şimdi. Neyse gel.
Aa, çok komik.
Tek bu tarafa bari.
Tekne yapacak büyük ihtimal. Tekne yapacak.
Abi aklım olmuş ya.
Evet. <gasps> Aa, <laughs> altı ettim.
Sıçtık herhalde abi. <laughs> Hayır hayır. Abi <laughs> özür dilerim abi.
Allah seni cezanı. <laughs> Düşüyordu.
Tekneyi kırıyordum ya Allah'ım. Özür dilerim abi gel.
Oo. Yava- yavaş yavaş kaz.
Heh abi bak yol burada ya. Şimdi burada her tarafımızı böyle dört tarafımızda kapatıp gideceğiz.
Evet.
Abi sakin. Sen kimsin ya git. Abi sakin abi. Üstüne atlayabilirler. Üstünde kapat. Abi abi aşağı atacak abi <laughs> kaç. Abi bitti. Piglin bitti abi.
Ama her an üstüne de atlayabilir.
Of of abi ben neler buldum abi. Ama dur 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 dur.
Helal olsun.
Abi bu ne abi? Ben bu lavı nasıl kapatacağım? Hiç deliriyor abi şu an.
<laughs> Maya oha tiplere bak.
Turuncu lavı kapatabiliyoruz mu? Kapattık herhalde. Aa lan tekneye binmiş o şey magma.
Tipe bak.
Abi abi abi. Allahu Ekber altıma sıçtım abi.
<laughs> Git lan.
Gel.
Bence bu kadarlık beşin yeter.
Bu kadar ye- yeterli. Buradan gel gelici.
Bu kadar yeterli. Netherite template buldun mu?
Template de buldum. Direkt Netherite külçesi de buldum.
Oo harika.
Ya biz bu kadar şey bulup nasıl hala bir fortress bulamadık ona şaşırıyorum.
Gel gel yanıma gel yanıma gel. Eğer buraya kadar izlediyseniz aşağıya yorumlara Netherite külçesi yazmayı unutmayın. Netherite külçesi yazan herkese kalp atıyoruz. Evet gençler sonunda Fortress'ı bulduk. Mükemmel oldu. Şöyle dümdüz devam edelim. Yol yapalım. Çok değişik bir Fortress gibi bu. Uzaktan en azından öyle görünüyor. Ve devam edelim. Bu ne yapıyor ya?
Ben şu an düşeceğim gibi hissettim. İçime doğdu.
Breakdance yapıyor, tipe bak. Evet Fortress'ın içine geldik. Arıyoruz Blaze Spawner'ı bakalım bile spawner bulabileceğiz mi?
O hiçbir yere çıkmıyormuş ki ya.
Buradan bir ses geliyor.
O blaze sesi geliyor bir yerden.
Buradan bir ses geliyor ama.
Tam olarak buradan geliyor.
Oo, gel gel buraya gel.
Ne ara buluyorsun ya?
Bak tekte nasıl çıkıyor, gördün mü? <laughs>
Tabii ben dokunmayınca ben bir gidip abdest alacağım.
Arkadaşta e, bir şanssızlık var. Abo, abo.
<laughs> Burada blaze'ler doğdu, ben hala blok kırıyorum. kırıyorum. Bak bende de ben benim kestiğim ilk de çıktı.
Bak benim yok, benimkinde çıktı. Yok, o benim benim kestiğimdi. Benim kestiğimden çıktı.
Benim benimkinde çıktı abi, sen yalan konuşuyorsun.
<laughs> Hemen replay'e dönelim gençler. Bakalım doğru mu değil mi?
Evet, ben videoya koyacağım oraya. Benimkinden çıktıysa ama istiyorum senden bir on elmas.
Kabul. Bir tek elmas vereceğim.
Oha abi, geri ödeyemem bak.
<laughs> Ama e, ama benimkinden çıktıysa sen ne vereceksin?
Veririz bir şey ya.
Şöyle yukarıya çıkalım. Hatta burayı komple bir kıralım gençler.
Abi ben bir de sana bir sürpriz yapmak istiyorum.
Bir tık öyle ölüyoruz gibi gençler.
Kaç tane var sende?
Bir tane var. Hepsini sen topladın benden eğer varsa.
sekiz tane de bende vardı oğlum, biz ende gitmeyeceğiz ki. Niye bu kadar topluyorsun?
Gelmişken niye toplamayalım ki?
Bir daha gelirdik hep beraber. Bence boşuna ölüm riski alıyoruz şu an. O siktir. Tamam. Saat tam yedide yazmışım en son mesajımı. Saat sekiz olmuş. <sighs>
Tamam, tamamdır, gidebiliriz.
Tamam o zaman. Nereden çıkıyoruz biz bu arada?
Ee, evet gençler, ben gel gel buradan. Gel gel gel.
Biz portalın koordinatını almadık. Ya biz geri dönerken öleceğiz gibi hissettim şu an. Abi koruma ama, tamam mı? Hayır. Çok özür dilerim. Abi ölüyorum.
Arkanda arkanda.
Öldüm herhalde abi.
<laughs> Oho, tam kurtardım, gerek yok.
Ölmemişim. Tek bir sorun var. Biz harbi portalı bilmiyoruz. Ne yapacağız?
Şimdi bizim evin koordinatı e, eksi iki yüze yüzdü.
Eksi iki yüze, pardon iki yüze eksi yüz elli idi abi sen.
iki yüze eksi yüz elli miydi?
Evet. sekize bölersek bulur muyuz?
Sıfıra e, otuz, otuza falan gideceğiz herhalde. Evet gençler, şu anda Nether Kalesi'nden evimize doğru gelmiş bulunmaktayız. Şimdi size bir şey göstereceğim. Yolda bir tane Enderman kestim size gösterebilmek için. Şimdi yeni gelen güncellemeyle birlikte bu portaldan geçebiliyorsunuz ama küçük bir nokta var. Bu, yani sanırım buraya atmanız gerekiyor. Şimdi deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Attım. Evet geçti, harika. Attım. Ah be.
<laughs>
<laughs> Geçemedim. <laughs> Altın bloklarını gençler, altın havuç yapacağız şu anda. <laughs> Ben <laughs> ben, ben hepsini atayım sana.
Allah'ım yarabbim. Of. <laughs> Sağ ol abi.
Altın havuç yapsın arkadaşımız bize bol bol.
Ya abi.
<laughs> <laughs> Tamam, bence gayet yeterli olacaktır bunlar.
Of of. Neyse şuradan yapayım.
Yemeğim kalmadı çünkü. Bakalım envanterimi ben
Abi sekiz tane arttı. Neden arttı acaba?
ben hemen envanterimi boşaltıp ondan sonra devam edelim.
Ben şu köylüyü çok öldürmek istiyorum ya.
Bu köylünün ne günahı var? Kendi başına o burada duruyor, ne güzel. Evet gençler, biz Nether Wart'ı unutmuşuz. Şu arkadaşımız sağ olsun. <laughs> E, Nether Wart'ı unuttuğumuz için yaklaşık bir saatlik bir e, Nether kalesine tekrar gidip geri geldik. Arada birçok şey yaşadık, tabii onları kayıt altına almadım.
Ne oldu?
Şimdi ise görmezlik iksirlerimizi yapalım ve Guardian Farm'ına geçelim. Evet, gördüğünüz üzere Nether'ımıza geldik. Ocean Monument, yani e, <laughs> unuttum adını. Okyanus Tapınağı'na doğru obsidyenlerle birlikte portal açıp direktmen üstüne çıkacağız. Hem ileride yol bizim için daha kolay olacak, hem de yani bu kadar. <laughs> Yani hızlı bir şekilde gidip gelebileceğiz. O zaman biz gidelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, biz tam olarak koordinata geldik. Şimdi portalımızı açtık. Geçiyoruz. Bakalım tam olarak doğru yere gelmiş miyiz?
Burası neresi? Abi burası neresi?
Evet, burası neresi? Evet, tam olarak acaba biz nereye geldik? Evet, Monument'ın altına çıkmışız. Çok güzel. Neyse, obsidyenlerimizi alak da gidelim yukarıya. Evet, nereye gittim? Buradasın. Tamam, çok güzel. Seni takip ediyorum.
Şimdi bu odada bir yerde olması lazım. Bir tane
Bir tane daha yedik. Kapı koy istersen, nefes alamıyoruz.
gel abi.
Heh, tamamdır.
Beni de itmesen iyi olurdu.
<laughs>
Tamam, bu kapının uç tarafında herhangi bir yerinde olması lazım bu odanın, pardon.
Emin misin?
Bir de bekle ben. E, yüzde seksen. Yani abi bu ne? Bu arada abi sanırım sudan çıkınca şeyin kapıların içine girince görmüyor seni.
Biri gitti.
Öldüm. Öldü.
Öldüm ya. Benim hepsi orada patladı, benim eşyalar. Öleceğim. Aa, öldüm. Net. Öldüm. G G.
Yok. Abi dünyanın en yapılmayacak farmını seçmiş olabilir miyiz acaba?
Biz niye böyle bir şey giriştik? Ya Elder Guardian'lardan sonrası kolay bu arada ya. Ben eşyalarımı almaya gidiyorum. Bilmiyorum, ben rastgele girdim bir yere. Öleceğim zaten burada.
Güzel. Ya, abi.
<laughs>
Ah belasını versin böyle oyunun.
Elmas göğüslük buldum, onu giyeyim de.
Ya abi bunlar nasıl bu kadar vurabiliyor ya?
Çünkü sıfırız, hiçbir şeyimiz yok. Ah, baga girdim. Of be.
Biz ikinci bölüme baştan başlayıp ikinci bölüme baştan başlayıp altın farmı falan mı yapsak?
<laughs> Böyle işi. Benim eşyalar şu an kaybolmuştur zaten.
Abi bir defa al en azından.
İşte bulamıyorum ki orayı. Lan bu ne strestir ya. Lütfen eşyalarım kaybolmuş olmasın. Lütfen. Aa, geldim. Bak tam alırken kaybolacak.
Bir şey yani şeyler netherite baltam sende mi?
Hayır.
Çok güzel ses. Aa burada, tamam güzel.
Evet. <laughs> Maalesef var mı yapamıyoruz. Evet, video bu kadardı. Şaka şaka. Ben asla asla pes etmem. Asla.
Abi başka bir eşya tut. Heh. Aa, neyse balta olacağım ben. Gel takip et abi.
Evet.
Şimdi gidiyoruz tekrardan ikinci e, part.
Kazabilirsen bakacağız.
Altın odası zaten orası. Ne yapacaksın orayı?
Abi altın işte.
Bu mining fatigue'le mi? Bu kadar az görünmezliğimiz varken mi? Hadi gardiyan. <laughs> Ne oldu ki?
Neyse bence gardiyanlara ya, öyle mi diye bir bakayım da içim rahat etsin.
Tamam öyle zaten. Sana vurmam yok mu buradan bir tane?
Kırmaya başladım şimdi.
<laughs>
Olmasın bence abi. Yapabilir miyim artık?
Evet, hepimiz heyecanla izliyoruz.
<laughs> Yürü abi.
<laughs> Yanlış yere kazmış bir de. Göremiyor ki, nasıl vuracak?
Ana.
<laughs> Yanlışlıkla koymuş olabilirim bir tane sana.
Gel git niye çıkmıyor ya bu? Abi ölüyoruz.
Harbi gel git süslemesi. Çıkmadı. Neredesin?
Ee, yukarıda öldürdüğümüz yerde yani.
Evet gençler, öncelikle dört köşeye birer blok koyuyoruz. Bir destek bloğu koyuyoruz. Daha sonra her köşeden dört blok yukarı çıkıyoruz.
Ardından şöyle ilk bloğun e, ilk bloğun hizasına geldikten sonra sekiz blok gidip bir tane yükseltip buraya bir tane blok koyuyoruz. Ardından bunu buraya yaptık. Sonra sırasında buraya yapacağız. Buraya yapacağız ve buraya yapacağız. Yönleri şaşırmamamız lazım.
Daha sonra her taraftan sekiz gidip bir yukarı çıktıktan sonra tüm her yeri birleştiriyorsunuz. Tüm köşeler birleşecek.
Ardından dostlar şu üç bloğu bir blok yükseltiyoruz ve her köşede aynısını yapıyoruz.
Daha sonra gençler içeriği tamamıyla bir destek bloğuyla kaplıyorsunuz. İsterseniz toprak, isterseniz de bizim gibi netherrack ile bir şekilde kaplayabilirsiniz.
Evet, ardından çit kapılarını her tarafa üç kat boyunca şu şekilde koyuyoruz ve hepsini açıyoruz.
Daha sonra üst noktaları birleştiriyoruz. Şu şekilde her yeri birleştiriyoruz. Daha sonra yüz yirmi yedi blok yukarı çıkıyoruz. Yani Y seviyemiz yüz doksan üç olana kadar yukarıya her yeri çıkartıyoruz. Evet, yaklaşık yüz doksan üçüncü bloğa geldik. Şimdi buradan M L G yapmayı deneyeceğim. Yapabilir miyim? Yaparım. Hadi bakalım. M L G geliyor.
Evet. Abi öldüm. Abi.
Ah be, olmadı. Ben, neyse ben geri döneyim. Ya tamam da nasıl yapamadım ben onu anlamıyorum. Ya tıkladım ya. Olmadı. Daha sonra bu duvarların hepsini tek tek dolduruyoruz bu şekilde en yukarıya kadar. yüz yetmiş sekize ineceğiz şimdi. yüz yetmiş sekizden bir giriş yapmamız lazım.
Furkan öldü mü?
Of, tekrar öldüm. Evet. Ya ben ne çe-, ne acılar çekiyorum böyle ya. Ya yeter ya. Ya yeter ya. Bak bak bir de iskelet beni vuruyor. Beni salın abi. Beni salın.
O yapıyor ya bazen şöyle.
Kazmamı geri istiyorum. Kazmamı ver bana. Arkadaşlar gördünüz.
Lütfen çubuğunuzu versene.
Çaldı benim kazmamı.
Çubuğum yok yok arkadaşlar. Ya şu demir kazmanı atsana şu adamı.
Ya sabır. Bir demir kazmam vardı, onu alacağım.
Şuraya da bir su koysan sanki hadi çıkış iniş için.
Lan!
Bir su koysan Allah aşkına. Heh.
Oh.
Koydun mu yüz yetmiş sekize?
Yok abi, yüz beşe koydum. <laughs> Abi koydum ya, neyi bekliyorsun?
<laughs> Öldüreyim mi seni?
Yapma yapma. Ya yapma şimdi, yeter.
Ben nasıl ineceğim oraya? Şimdi söylesene bana su olmadan.
Ya Allah'ım yarabbim, suyu koy diyor, suyu koyuyorum gene dert o.
<laughs> Suyu, suyu koy şuraya.
Tamam.
Ya bir de geri çekiyor Allah'ım.
Abicim Furkan için yardım yardım topluyorum Furkan'a, yardım, Allah Allah.
Film adası yemin ederim. Hani Furkan buradan da çıkabilir ya suya tutunup.
Çıksın işte buradan, çıkıyor şu an yolda yani.
Daha sonra gençler yüz yetmiş sekize gelip buraya ikiye beşlik bir alan oluşturuyorsunuz. İki boşluk bırakarak. Ama bloğum yok. Blok atın.
Bende de yok ki abi.
Blok.
Ruhum olur mu?
Daha sonra gençler ikiye dörtlük yapıyorsunuz. Burayı ikiye dörtlük yaptıktan sonra beş blok scaffoldingle, yani e, neydi bunların adı? İskele. İskelelerle birlikte beş blok çıkıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra aşağıdakinin aynısını buraya tekrarlıyoruz. Şu şekilde üç ve bir tane de buraya dört. Aynen bu şekilde. Daha sonra bu geçici bloklarımı koyduğum yere ikişer tane chest'i atıyorum. Daha sonra buraya chest'leri atıyorum ve buralara hunileri koyuyorum. Daha sonra sandıkları üç blok yukarı çıkarıp buralara hunileri koyuyorum. Bir minecart'ı buraya koyup pistonla birlikte camla birleştirip şu şekilde yapamıyoruz, evet.
Hayır abi.
Daha sonra tam olarak üçe üçlük bir alanda yukarıya doğru çıkıyoruz. üç aynen bu şekilde. Daha sonra da aynı şekilde üstü de böyle kapatıyoruz. Daha sonra tuzak kapılarını ikisini hopper'ın üstüne gelecek şekilde. Daha sonra kalan ikisini de bir buraya, bir buraya ve bir buraya da bir buraya olacak şekilde diziyoruz. Bunları kapattığımız zaman şu şekilde gardiyanların bize vuramaması için. Daha sonra buraları bir blok boşluk bırakacak şekilde en yukarı kadar yukarıya çıkıyoruz. İsterseniz cam yaparsınız, istediğiniz bloğu yapabilirsiniz. Ben cam yapmayı düşünüyorum. Şöyle buralara da koyalım. Çık oradan. Heh, tamamdır. Al, al camları al.
Ardından,
Evet, sendeyiz Furkan.
ardından moblarımızın geleceği kısım bu kırmızı netherrack taşları. Bunlar geçici bloklar. Buraları kapatıyoruz ve mobların ilerleyebileceği bir su kanalı oluşturmamız lazım ki moblar bizim kesme alanımıza doğru ilerlesin.
Daha sonra tabelalarımızı buraya bu şekilde koyuyoruz. Bunlar lav için olacak gençler. Hasar, daha fazla hasar alıp aşağıda tek vuruşluk canlarının olabilmesi için. Daha sonra en aşağıya bir buraya, bir buraya tam olarak yarım basamağın, e, daha doğrusu tuzak kapısının üstünden. Daha sonra gençler aşağıya full olarak bir şekilde e, kelplerden döşüyorsunuz ki yukarıya doğru bir asansör oluşturalım.
Görmezlikte kendini görünmek çok güzel bir şeymiş.
Evet, şimdi gençler aşağıya iniyoruz. Bu gördüğünüz dört tane, ah yanlışlıkla vurdum, beni öldürmesin de. Şuraları kırıyoruz.
Tüm kolonları kırın. Daha sonra gençler şu gördüğünüz kayrak taşlarıyla yaptığımız yerin en uç noktasından diğer ucuna kadar tüm noktaları yukarıya kadar birleştiriyoruz.
Ya sen ne
Aşağıya tüm kumlarını döşedikten sonra buradaki nether taşlarını kırıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Daha sonra yukarı çıkıp A F K yerine doğru gidiyoruz.
Bir dakika abi.
Evet, gün geçmiyor ki ben tekrardan <laughs> ölüyorum. <laughs> Şu farma gidelim. Ve son olarak gördüğünüz gibi farmımız çok verimli bir şekilde çalışıyor. Uzaktan da şu şekilde görünmekte. Gençler, bu video beni gerçekten çok yordu. Öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Ee, videonun çekimi üç günümüzü falan aldı. Sürekli olarak e, kesintiler yaşadık. O yüzden ben e, yaptığımız tutorial'ı pek beğenmedim. Tutorial'ın asıl halini görmek istiyorsanız videonun altındaki linkten tutorial'a ulaşabilirsiniz. Bize Shulkercraft'ın yaptığı bir gardiyan farmı yapıyoruz. Oradan tutorial'ı izleyebilirsiniz. Daha güzel anlatıyor. Bizim amacımız biraz daha eğlenmek olduğu için güzel anlatamamış olabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.